Ümidinizi keserek kısmetinizi bağlamayın. Şeytan sadece Allah'ın rızasına malzeme bulamaz. Sadece Allah'ın rızasına malzeme bulamaz. Allah'ın rızasını bulandıramaz. Hayalinize saldıranlar kaderinizle savaşıyor. Hayali sınırlarınızı asla aşamayacaksınız. Duygular istemenin gücünü milyon katına çıkartır. Duygular istemenin gücünü milyon katına çıkartır. Arabanızı koruduğunuz kadar bedeninizi, bedeninizi koruduğunuz kadar da zihninizi koruyun. Sınırlı gücünüze değil, sınırsız güce dayanın. Sınırlı gücünüze değil, sınırsız güce dayanın. Sınırsız güce. Elhamdülillah. Ey sınırsız güç! Biz sana dayandık. Sana emanet olduk. Sana emanet olduk ey sınırsız güç. Ey Hazreti Allah! Vallahu galibun ala emrihi.